Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Yatmadan bir video daha çekmek istedim sizlere. Yani eğitim süreci biraz uzun. O yüzden boşluk buldukça arkadaşlar video çekmeye çalışıyorum. İlerlemeye çalışıyoruz. Biliyorum bazı arkadaşlar geriden geliyor doğal olarak kendi hayat yoğunluğundan dolayı, iş yoğunluğundan dolayı. Bazı arkadaşlar birebir takip ediyor videolarımı. Ben her iki tarafı da gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hem destek mesajlarınız olsun, hem size öğrettiklerimle ilgili bana yapılmış projelerle geri dönüşleriniz olsun. Bunlar benim çok hoşuma giden işler. Onu söyleyeyim. Hani en azından emeklerimin boşa gitmediğini öğreniyorum ve bu tabii ki beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Microsoft SQL Server eğitimimize kaldığımız yerden devam edelim. Bugün iki yapı daha öğreneceğiz. Bu iki yapı top ve percent arkadaşlar. Ne işe yarıyor bu iki komut? <clears throat> Şimdi öncelikle bir new query açalım. Bir sorgu alanımızı açalım. Sonra şuradan kütüphaneye gelelim. Kütüphane üzerinden işlem yapalım. Şimdi her zamanki gibi başladığımız select from öğrenci tablosuyla başlayalım. F5'e basalım. Bütün tabloyu çekelim. Şimdi söylediğim gibi şu anda temel anlamdaki komutları öğrendiğimiz için veri tabanındaki sayı sizleri yanıltmasın. Bunları zaten biz kendimiz oluşturduk. Yakın süreçte temel komutlar bittikten sonra artık çok daha geniş bir veri tabanıyla çalışmaya başlayacağız. Daha böyle karmaşık veri tabanlarıyla çalışmaya başlayacağız. Şimdi select from öğrenciyi ben seçtiğim zaman, çektiğim zaman özür diliyorum. 10 adet bir veri karşıma çıkıyor. Ama veri tabanlarındaki veri sayısı ya da satır sayısı diyelim. Satır sayısı böyle 10'da falan kalmaz. Yani binlerce olabilir. Onu söyleyeyim. Bunlarla ilgili biz belirli bir sayıda veriyi görmek istiyorsak, belirli bir sayıda veriyi çekmek istiyorsak biz top dediğimiz bir yapıyı kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle istiyorsanız basit bir string yapısında anlatayım. Şimdi select, normalde select yıldız from yapısında devam eden o sorgu, yani tabloyu çekme yapısında eğer belirli bir sayıda bir veri çekmek istersek, belirli bir sayıda satır çekmek istersek bunu Select'in yanına bir top ifadesini koymak koşuluyla yanında da n dediğimiz ilk kaç satırı çekeceğimizle ilgili parametredir n. Dedikten sonra yıldız from tablo adıyla verilerimizi n sayıda çekebilme ihtimali karşımıza çıkıyor. Yani örnek vereceğim şimdi. Örnekte çok daha net anlaşılır. <clears throat> Örneğin select top dedikten sonra 10 tane satırımız var ya. Ben ilk 5 tanesini çekmek istiyorum. 5 yazdıktan sonra yıldız from tablo adımız ne bizim? Öğrenci. Şimdi F5'e bastığım zaman ilk 5 veriyi bana getirecek. Bakın F5'e bastım. Ne yaptı? İlk 5'i bana getirdi. Bunu mesela order by komutu vardı hatırlarsanız. Sıralama komutu. Bunları sıralı şekilde de isteyebiliriz. İşte deriz ki order by neye göre sıralasın? <clears throat> Öğrenci adına göre sıralasın. F5'e bastım. Ne yaptı? İlk 5 yapıyı, veriyi bana getirdi. Neyle getirdi? Order by ile alfabetik olarak sıralamayı kullandığımız için bu şekilde getirdi. Bunu 6 yazarsanız ilk 6'yı getirir. 10 tane verimiz olduğu için ilk 10'u yazdığımızda da 10 adet satırı bizim karşımıza çıkartır arkadaşlar. Top yapısı. Kullanılan yerleri var mı? Tabii ki var. Onu söyleyeyim. Yani önemlidir bence top yapısı. Bir de bunların yüzdelik dilimleri var arkadaşlar. Yani ilk 10 değil de %10'unu isteyeceğim. Peki bu %10'unu isterken ne kullanacağım arkadaşlar? Bu sefer de percent dediğimiz, yani İngilizceden zaten Türkçe'ye çevirdiğimizde yüzde anlamına geliyor. Percent ifadesini kullanacağız. Peki bu nasıl kullanacağız arkadaşlar? Şunu tekrar yapıyı şuraya çekeyim. Şimdi select top n şeklinde kullandığımız yapıyı eğer select top n'den sonra bir adet percent ifadesini koyarsak burası da bize o tablonun içerisindeki yüzdelik, yani yüzde n'lik dilimi getirir. Burada yüzde değil, sadece sayı anlamında. Eğer top yapısının yanına percent ifadesini koyarsak bu sefer %10'luk, işte yüzde n'lik bir dilimi getirir. Şurayı da isterseniz silelim, tekrar baştan kuralım. Select top. Elimde kaç veri var arkadaşlar? 10 veri. Örneğin ben bunun %50'sini getirmek istiyorum. Yani 1, 2, 3, 4, 5. İlk 5 veriyi getirecek. Top dedikten sonra percent ifadesini koyuyorum. Yıldız, tablo adım ne?
Pardon, from'u koymayı unuttuk. Yıldız from öğrenci. Şimdi F5'e bastım. Ne yaptı? %50'lik, yani 10 adet verinin satırın, özür diliyorum. 10 adet satırın ilk %50'sini getirdi arkadaşlar. Bunu da yine order by ile ben sıralamak istiyorum. Neyi sıralayacağım? Yine öğrenci adını sıralıyorum alfabetik olarak. F5'e bastım. Ne yaptı? Satırlarımızın %50'sini kadar karşımıza getirdi. Bunu alfabetik sıraya koyarak getirdi. Bu örnek veriyorum. İşte %15'lik bir dilim olsa işte 2 adet veri yapar. İşte %35'lik bir dilim olsa 4 adet. 60'lık bir alan 6 adet. Zaten 10 olduğu için işte 80'lik dersem 8 adet getirir. Ve %100'lük dersem bu sefer 10 satırı karşımıza getiriyor. Basit bir yapı. Top ve percent'ın kullanılması ama önemlidir. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Sık, ya çok sık olmasa da kullanabileceğimiz bir yapı, bilinmesi gereken bir yapı. Top ve percent yapılar arkadaşlar. Artık çok fazla bir şey kalmadı diye hatırlıyorum. Yani temel kodlarda çok fazla bir şey kalmadı diye hatırlıyorum. Birkaç tane daha var. Onları da yine anlatıp mı gruplandırmaya geçsem diye düşünüyorum ama şimdi bir de süreç şöyle işleyecek. Ben temel yapıları anlatacağım. Daha sonra yeni konular karşımıza çıkacak. Yeni konular içerisinde ilk defa göreceğiniz komutlar da olacak, sorgu yapıları da olacak. Ama dediğim gibi bunların anlamlarını şimdiye kadar anlattığım query'lerin işte and'ler, or'lar, between'ler, like'lar, in, not in gibi yapıları nasıl kullanıldığıyla ilgili en azından böyle bir elinize kağıt kalem alarak bunları yazabilirsiniz. Bol bol örnek yapabilirsiniz. Yani süreç bu şekilde işler. Bu şekilde çalışırsanız daha faydalı. Hem yapının kuruluşunu, yapının temel taşını bilin. Hem de aynı zamanda SQL üzerinden uygulamaya devam edin. Dediğim gibi şimdi belki sıkıcı gelebilir böyle tek başlarına komutlar kullanmamız. Excel'de de öyleydi. Önce ne yaptık? Formüllerin tek başına neler yaptığını, yani görevinin ne olduğunu anlattık. Daha sonra bunları daha böyle komplike yapılara çevire çevire güzel bir eğitim serisi ortaya çıkmıştı. Yine bunda da aynı şekilde düşünüyorum. Temel yapıları bilelim, temel taşları bilelim, temel kuruluşları bilelim. Daha sonra bunlar yavaştan böyle veri tabanına genişleteceğiz zaten. Burada da güzel bir eğitim serisi çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Teşekkürler.